ELAZIĞ VALİSİ ÖMER TORAMAN, AĞIN İLÇESİNDE BİR DİZİ TEMASTA BULUNDU.
ELAZIĞ VALİSİ Ömer Toraman Elazığ'daki ziyaretlerine devam ediyor. İl genelindeki temaslarını sürdüren Vali Toraman, son olarak Ağın ilçesinde bir dizi ziyarette bulundu. Vali Toraman ilk olarak Ağın Kaymakamı Neslihan Kısa'yı makamında ziyaret etti. Toraman daha sonra Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu'ya ziyarette bulundu. ELAZIĞ VALİSİ Ömer Toraman, Kaymakam Kısa ve Başkan Uslu'dan bilgiler aldı. Vali Toraman ardından Ağın'da mahalle ve köy muhtarlarıyla koordinasyon toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıda Toraman, muhtarların sorun ve taleplerini dinledi. Toraman'ın Ağın temasları ile ilgili Elazığ Valiliğinden, Valimiz Sayın Doktor Ömer Toraman, Ağın Kaymakamlığı ve Ağın Belediyesi'ni ziyaret ederek Ağın Kaymakamı Neslihan Kısa ve Belediye Başkanı Ali Uslu'dan bilgi aldı. İlçe, mahalle ve köy muhtarlarıyla koordinasyon toplantısı gerçekleştirdiği ifadelerinde bulunuldu.